Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mahmut. Mahoni Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Scary Teacher oynuyoruz. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklama kısmına koymuş olduğum sosyal medya hesaplarımız ve Discord sunucumuzu da takip etmeyi unutmayın. bin abone olmamıza az kaldı. Abone olmayı unutmayın diyorum. Ve Chapter ikinin üçüncü bölümüyle devam ediyoruz. Belki bu bölüm Chapter ikiyi bitirir, bitiririz. Ne diyor? Misty'nin diyor yüzüne diyor bir şey süreceksin diyor. Onu diyor upgrade etmen lazım diyor. Tam olarak çeviremedim ama olsun. <laughs> Aha.
Prepare to be amazed by my beauty.
Sevgilisi. Sevgili yapmış kendine, terbiyesiz. Onca yaştan sonra.
<laughs> I will be the richest man in the world.
O ses ne lan öyle? Vallahi billahi ya, sesini beğenmedim adamın. Şimdi yüz maskesine diyor bir şeyler ekleyeceğim diyor. Yüz maskesine ne ekleyebiliriz ki? Şimdi onun yüz maskesi nerede oluyor? Bir banyoya bakalım.
Wow. I'm really beautiful.
Ne diyorsun lan? <laughs> Kendi kendine konuşuyor bu. Deli midir nedir? Başımıza de deli diye koydular. Allah takıldım. Ha. Şuradan geç. Ha, bu banyo. Tamam. Bu arada ilk şeyi tamamladık. Lan.
I will get you now, rats, and skin you alive!
Yakaladı bizi ya. Replay diyorum. Yeniden başladı, başlayalım. Hızlı bir şekilde. Hızlı olmamız lazım. Hızlı. Burayı keşke geçebilsek ya.
Prepare to be amazed by my beauty.
<laughs> I will be the richest man in the world.
Açıcıyla artık kremanın nereden çıktığını öğrendim. Hızlı bir şekilde onları alalım. Evet. Hop. Şuradan geçelim. Hadi bunu aldık. Tamam mı? Bu bir.
Wow. I'm really beautiful.
Hemen o görmeden şu diğer malzememizi de alalım. Kapat kapıyı.
Evet, kremayı da aldık. Krem işi ne kreması ya? Nerede takıldı dilime krema şeyi ya? Ee, olmuyor. Heh, tamam oldu, bu sefer oldu. Onu da köpeğe koyacakmışız. Kremi de. Hızlı bir şekilde gelsin arkadaşlar. Geldiğinde video devam etsin. Evet arkadaşlar, hoca geldi şaka yaptığımız yere. Yüz kremini sürmeye filan. Bakalım ne olacak. Ee, hadi yüz kremini sürdü de şeye niye gelmedi? Allah Allah. Anlarız şimdi arkadaşlar. Ben videoyu duraklatayım da boşuna şey yapmayayım yani. Siz de sıkılmayın. Nereye gidiyor? Ofise gidiyor. Ben videoyu duraklatayım arkadaşlar. Boşuna e, bunu izleyip de sıkılmayın. Tam şeye geldiği zaman, olay başladığında video devam etsin. Evet arkadaşlar, hoca geldi banyoya. <laughs>
No! Why did this have to happen today?
Yüzü kıpkırmızı oldu.
I wanted to look my best.
Yani şimdi o krem kremi kullanıyor.
<sighs> It'll all be okay.
Yüz kremini.
I'll still be my beautiful self.
Abo, yüzü simsiyah oldu lan.
Goody, he's here.
Zenci oldu.
How strange.
Lan adam korktu kaçtı lan.
Why would he run?
Çok kötü oldu lan. Hoca zenci oldu birdenbire. Şimdi bilgisayarını patlatacağız. Bilgisayarını ekleyeceğiz.
Who dares to outbid me?
Hızlı bir şekilde.
<laughs> I can't wait to use this on those little brats. <laughs>
Hemen hocanın kredi kartını alalım. Bu neymiş? Uyku ilacı. Dur bakalım. Şimdi nasıl yapacağız bu bölümü? Nasıl geçeceğiz? Anlamak lazım. Tamam. Hayır.
I will get you now, rats, and skin you alive!
Hadi be. Hızlı şekilde geçelim şunu arkadaşlar. Şunu alalım. Uyku ilacını belki lazım olur bize.
Who dares to outbid me?
Muhtemelen ofiste.
<laughs> I can't wait to use this on those little brats.
Kredi kartı da.
<laughs>
Almış mıyız? Yok, almamış. Tamam. Bakalım.
Bakalım kredi kartı var mı hocanın burada? Hızlı bir şekilde bakalım mı? Yok. Tamam. Hemen gidelim. Hocanın orada kahvesi vardı herhalde. Kahvesine uyku ilacı atalım. Allah, ben burada yokum.
I will punish you, you little rascals!
Ben burada yokum ya, Allah Allah. Durduk yere canımdan oldum ha. Enerjim gitti. Şifre diyor, kitabın içinde diyor. Yanlış password diyor. Heh, uyku ilacını katalım.
My coffee must be cold by now.
Uyku ilacını koyacakmışız. Şimdi hoca gelecek. Kredi kartını çalacağız herhalde ondan. Scary kitap diyor. Korku kitabının içinde diyor. Tam anlayamadım onu. Hocadan hemen hızlı bir şekilde o kredi kartını alalım da. Bakalım şimdi anlayacak.
Oh dear. Why does my uh, head feel so heavy?
Belki öyle eğer uyuyakalırsa deneme yanılma yöntemiyle de bir şekilde çözeriz. Tamam. Hadi. Ya otuz saniye mi bekletecek? Arkadaşlar otuz saniye geçsin. Video devam.
Punish you, you little rascals!
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde. Yine mi yanlış şifre ya? otuz saniye beklettiriyor bizi. Hocanın kredi kartı nerede ya? Kredi kartı yok oldu. Kartı bizden geri mi aldılar yoksa? Değildir ya. Almamışlar herhalde geri. Durun arkadaşlar, ben oyunu restartlayayım. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, hocayı uyuttuk. Hızlı bir şekilde şu işi halledelim. Şunu denedik, şunu denedik, şunu denedik. Ya şifre ne ya?
otuz saniye beklemem gerekiyor da şifre ne ki? Benim şifreyi öğrenmem lazım. Bir tane kitapta yazıyor diyordu ama.
Hmm, what just happened? Hmm. One minute I was drinking tea.
Ne oldu la?
The next... Where did my credit card go? Hmm. I must get my card blocked at once.
Lan kartı bloke ettirdi. Yeniden halletmemiz lazım arkadaşlar. Bayağı uzadı bu ya.
Who dares to outbid me?
Hemen arkadaşlar benim bunu halletmem lazım. Hızlı bir şekilde.
<laughs> I can't wait to use this on those little brats.
Kitaplara bakmam lazım. Kitaplarda şifre yazıyormuş.
<laughs>
İpucu da öyle yazıyordu. O şu afişteki kartta. Hızlı bir şekilde gidelim. Aç şu kapıyı. Burada kitaplar var. Şurada kitapların olması lazım. Burada değil. Ya kitabı neredeydi bunun ya? Bir tane kitap kitapları vardı bunun. Mutfakta değil. Aç şu kapıyı. Arkadaş nerede bunun kitabı? Uyku ilacını aldım da da. Dur halledeceğim. Şunu bir bayıltmam lazım ilk önce. Şu uyku ilacını alalım. Ofis neredeydi? Şuradaydı. Video da uzamış oldu ya. Ben keserim arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla videoyu keserim de kısa izlemiş olursunuz.
Hmm, my coffee must be cold by now.
Aa bak bu uyku ilacı buradaymış. Durduk yere para vermiş olduk ama olsun. Ne diyor? What caused me to scare open a book? Allah Allah. Ne diyor? Scare diyor. Spider mı demek istiyorlar yoksa? Tam olarak anlayamadım çünkü. Hadi hızlı bir şekilde halledelim de eğer onu halledersek arkadaşlar belki araya e, Chapter ikinin son bölümünde sığdırmış olurum. Yani eklemiş olurum. Oynarız onu da bitiririz ve bu bölümü Chapter ikiyi tamamen bitirip bitirmiş oluruz. Gelecek bölümde Chapter üçe başlarız.
Oh dear. Why does my uh, head feel so heavy?
Hemen sızsın hoca. Tamam, hoca sızdı. Hızlı bir şekilde kartını alalım.
Heh, açtım. Spider'mış. Evet. Tamam. Kaç kaç. Kaç hoca fark etmesin. Bilgisayarına ekledim.
What just happened?
<laughs> Of of.
Huh? One minute I was drinking tea.
Onu da yaptık ya. Hı.
Then what? No!
<laughs> Bütün paran gitti lan.
All my money! It's gone!
Fakir oldun.
<laughs> I'm ruined!
Fakirleştin. Ağla ağla dur.
<laughs>
Evet, level completed dedi ve chapter ikinin son bölümüne geçmiş oluruz arkadaşlar. Ne diyor? Special diyor. Şunu satın alalım da belki lazım olur. Aha, yine sevgilisiyle konuşuyor.
Oh, you're in for a real treat tonight.
Sevgilisi şeydi ki
I'm making my special dish for you.
Bodrum katta.
Am I not the best date ever?
Well, as long as there aren't any surprises like before.
Lan bu adamın habire sesi değişiyor ha.
Huh? Where did this jar of worms come from? Oh, I'd better hide this before Francis sees it.
Ha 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 ha. Aklıma güzel fikir geldi arkadaşlar. O solucanı
Hmm.
I'm definitely the best chef in the world.
anladınız siz.
<laughs>
Siz benim dediklerimi anladınız. Hmm. Yemek masası burada. Şimdi o mutfaktan çıkıyor. Biz buradan mutfağa geçelim hızlı bir şekilde. Allah, hasar yedik ama olsun. O yukarı çıkıyor şu an. Allah, durduk yere hasar aldım yine ha. Şuradan solucanı Ama solucanı bu taraftan alabiliyormuş. Solucanı ben niye alamıyorum? Ya solucan burada, ben solucanı alamıyorum. Allah Allah. Niye böyle oldu? Hoca geliyor bu arada. Allah geldi. Kaç. Kaç. Hızlı şekilde yukarı çıkayım. Belki eldiven istiyor. Eldiven bakalım hemen hızlı şekilde. Diyeceğim de eldivenle ne alakası var bunun ya? Hızlı olmam lazım.
Heh. Buldum tabii ki de burada. Tamam. Kısa yol nerede mutfağıymış? Bura. Hop buradan hemen mutfağa inelim. Ama böyle fark eder ki bunu. Vallahi billahi böyle fark eder. Umarım anlamaz ya. Umarım anlamaz. Umarım anlamaz da fark etmez. E bu şeye gitmek ki. Mutfağa gitmek ki kapıya doğru gidiyor. Ben mutfağa doğru yönlendireyim burada.
I will punish you, you little rascals!
Bu daha iyi. Hı.
I will make sure you'll never bother me again.
Gel buraya. Lan niye geri gidiyor? Acaba dışarıda mı çağıracak? Anlayacağız şimdi. Burayı kapat. Şu an anlayamadım ben. Duvardan geçebilir miyiz? Yok, geçemeyiz. Şurayı aç. Aha.
Oh, goody! He's here.
Şey geldi, sevgilisi geldi.
Mmm, this dish is so spicy, tangy, extra meaty, just like you.
Lan. Olmadı işte ya. Benim tekrardan yapmam lazım arkadaşlar. Hemen videoyu duraklatıyorum arkadaşlar. Son saniye gelince devam ediyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada solucanı Turtle Room'dan bulabilirsiniz. This diyor ya. Ekstradan bir şey daha yapmam lazım. Kaç. Burada.
I will make sure you'll never bother me again.
Heh, tamam. Tamam, kurtuldum ondan. Bunlara gerek yoktur ya. Bunlarla alakamız yoktur bizim. Benim hemen hızlı bir şekilde aşağı inmem lazım. Hı. Hayda, o giriyor oraya ya. Sen buraya gel bakayım.
Gelmiyor. Direkt oraya gidiyor ya. Acaba orada soslar vardı. Sosları mı? Soslardan mı atacaktım acaba içine?
Mm. Oh, I'm definitely the best chef in the world.
Aha. Anladım. Tamam tamam çözdüm. Çözdüm, o şeyin içine koyacağım. Tabağa koydu onu. Tabağın içine koyacağım. Anlamadan. Tamam. Şimdi o gir çıksın. Tamam. Ya yine bir şey olmadı mı? Umarım anlamaz bu sefer de ya. Umarım bu sefer olur ya. Umarım arkadaşlar. Boşuna uğraşmamışızdır. Evet.
Oh, goody!
Sevgilisi geldi.
He's here.
Kendine bakıyor güzel miyim değil miyim diye. <laughs> Evet.
Prepare to have your mind blown by my special God damn it!
<laughs> Adam korktu, yüzüne, yüzüne döküldü yemek. Evet arkadaşlar. Sonunda Chapter ikiyi de bitirmiş olduk. Chapter ikinin sonuna geldik. Zaten beş bölümdü Chapter iki. Hemen hızlı bir şekilde göstereyim. beşini de oynamış olduk. Yeni gelecek bölümde arkadaşlar. Ee, Chapter üç neredeydi ya? Chapter üçü de almıştım ben ama. Chapter üç. Chapter üç neredesin ya? Heh. Chapter üçten başlayacağız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Daha fazla tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklama kısmına koymuş olduğum Discord sunucumuz ve sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Bu ara e, tutmuş olduğumuz Ramazan ayınız mübarek olsun. Allah, Yüce Allah bütün Müslüman alemini tutmuş olduğumuz oruçları kabul eylesin diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.